Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elektrolit solüsyon çocuklar için nasıl hazırlanır, neler gereklidir onu sizinle paylaşacağım. İlk önce kaynamış, süzülmüş suya ihtiyacımız var. Temiz bir su e, olacak arkadaşlar. Hijyenik temiz suyumuz, kaynamış suyumu bir litre suya ihtiyacımız olacak. bir litreyi tamamlayabilmek için e, her bir şey ürün, sıvı ürün bir litreden düşürülerek bir litreye tamamlanılır. bir litre kaynamış su, bir şeker kaşığı sofra tuzu. Sofra tuzu, benim Himalaya tuzum var arkadaşlar. Sofra tuzu da olur. Herhangi bir tuz olur arkadaşlar. Bir yine şeker kaşığı kabartma tozuna ihtiyacımız olacak. Natron var bende. Siz kabartma tozu dendiği için kabartma tozu da kullanabilirsiniz. Bir şeker kaşığı sofra tuzu demiştik. Bir çay, bir şeker kaşığı kabartma tozu, on çay kaşığı şeker, on çay kaşığı diyorum yine, hep unutuyorum arkadaşlar. Şeker kaşığı demem lazım. Almanca'da çay, çay kaşığı yok. Küçük kaşıklardan yok Almanya'da. Bu on, on şeker kaşığı şeker koyacağız. Bir bardak meyve suyu. İstediğiniz meyve suyundan elma suyu olabilir, portakal suyu olabilir. Ama portakal suyu daha önemli. Portakal suyu kullanacaksın. Meyve suyu deniyor ama hangi meyve sularından bahsetmemiş ama portakal suyu daha iyi olur. Ve bir parça da muz kullanacağız. Bu solüsyon doktorların verdiği solüsyonlardan daha iyi arkadaşlar. O solüsyonlar genelde elektrolit solüsyonlar e, içilemiyor. E, ama bu solüsyon çok memnunlar. E, günde bir litre çocuğunuza verip içiriyorsunuz. Niçin? Aşırı ishal, kusma, mide bulantısı, mide ağrısı durumunda. Bu da e, elektrolit solüsyon, çocuklar için hazırlanan elektrolit solüsyon. E, suyumuza bir şeker kaşığı, bir litre suya bir şeker kaşığı sofra tuzu, bir şeker kaşığı kabartma tozu, on şeker kaşığı şeker, bir e, bardak e, meyve suyu, bir parça da muz konulup karıştırılır. İyice karıştırılır ve e, her gün bir litre çocuğa içirilir. Bu da çocuklar için hazırlanan, hazırlanan elektrolit solüsyon. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.